Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda kırk beş nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Evet. Aşağıdaki şekilde önce A noktasına daha sonra da B noktasına dalış yaparak avlanan bir martının A ve B'de izledikleri parabolik yolu bize adam göstermiş. Önce A'ya dalıyor, sonra parabolik bir yol çiziyor, sonra da B'ye dalış yapıyormuş. Tamam, güzel. A, B, C'denin koordinatları şekilde verilmiş. Gençler bana o zaman bu parabolün denklemini bulabilir misiniz? Y eşittir A çarpı. Hocam x'i eksi ikide kesmiş. A, A, eksi ikide kesmiş. O zaman x artı iki. Y'yi e, görüyorsunuz, şey x'i bir de altıda kesmiş. Yani x eksi altı. Şimdi benim y'yi bulmam için, bakın y'yi görüyor musunuz? dörtte kesmiş. Y'yi bulmak için biz x'e ne yazıyorduk? Hocam x'e sıfır yazıyorduk. X'e sıfır yazınca y'yi bulurum. E, y'miz neymiş? dörtmüş. Güzel. Buradan a'yı buldum. A buradan kaç çıktı arkadaşlar? Ee, eksi on iki a dört ise dört bölü eksi on ikiden yani eksi bir bölü üç buldum. Tamam. Yerine yazalım. Fx'imiz eksi bir bölü üç çarpı eksi bir bölü üç çarpı x artı ikiye e, x eksi altı. Soru benden ne istiyor? Martı deniz seviyesine en fazla kaç metre yükselmiştir? Yani tepe noktasının ordinatını istiyor. Eksi iki ile altının toplamı dört. Yarısı iki. Ortanın iki olduğunu biliyorum. X yerine iki yazınca soru biter. Hadi x yerine iki yazalım. Ya f iki istiyor bizden. Yani k istiyor. Maksimum minimum değerler hani k'ydı ya. Hadi eksi bir bölü üç. Ee, x yerine iki yazdım. X yerine iki yazdım. Yani dört çarpı eksi dört. Sonuç on altı bölü üç. Var mı şıklarda on altı bölü üç? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Önce denklemini bul, sonra bizden k istiyor. Haydi. Şimdi gençler, bizden şu taralı kısmı nasıl ifade ederiz? Herhalde onu soruyor. Bizim bu hx'imiz e, alt tarafı mı karalanmış, üst tarafı mı? Hocam alt tarafı. O zaman hx küçük eşittir olacak. Yani denklemin kendisi.
Şimdi evet H X'imiz bu. Şu doğrusal G X mi? G X'in alt tarafı mı karalanmış, üst tarafı mı? Hocam alt tarafı. O zaman G X de küçük eşittir olacak. Hocam eşittir niye var? Nokta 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 değil ya. Gençler bu parabolün üst tarafı mı karalanmış yoksa alt tarafı mı karalanmış? Hocam üst tarafı. O zaman bu Fx de büyük eşittir olması lazım. Tamam. Fx büyük eşittir. Hx küçük eşittir. Gx küçük eşittir. Ee, Fx büyük eşittir. Diğerleri hayır bu değil. A bu hiç değil. Bu hiç değil. Bakın Gx de büyük eşittir demiş, değil. Fx büyük eşittir. Diğer ikisi küçük eşittir olacak. Tabii ki bu değil. Cevap Denizli soru bitmiştir. Gençler bir parabolün ya da bir doğrunun ya da bilmem e, bir eğrinin üst tarafı karalanmışsa y büyük eşittir. Yani fonksiyonun kendisi büyük eşittir. Alt tarafı karalanmışsa küçük eşittir. Tamam. Yani şöyle bir şey. Bizim böyle bir fx olsun. Adam bunun alt tarafını karalamış. E kardeşim o zaman bu fx küçük eşittir olacak. Bitti. Tamam. Mantığı bu. Hocam, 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 hocam. Şöyle bir tane gx de tanımlayalım. Aa, ah, aynı denklem içerisinde. Bunun da üst tarafı karalansın. Bakın. Fx'ten alt tarafı, Gx'in de üst tarafı. O zaman kusura bakmayın, bu Gx büyük eşittir olacak. Artık denklemin ismi neyse. Tamam. Bu kadar. Haydi. Şimdi fiskiyelerimiz varmış arkadaşlar. Ee, birincisinin denklem belli. Yani şunun denklem belli. Y eşittir eksi x kare artı iki x artı iki. İkinci seviyenin de denklem belli. Yani eksi x kare artı dört x artı iki. Bana R ve K'larını bulur musunuz? Merak ettim. Yani şunun R'si ne? Eksi b bölü iki a'dan. Yani eksi b bölü iki a'dan bir. biri yerine yazalım. K'yı bulalım. biri yerine yazdım. K'sı da üç oldu. Şunun R'si nedir arkadaşlar? Eksi b bölü iki a'dan iki. ikiyi yerine yazınca yani K'yı bulacağım. Ee, eksi dört artı sekiz artı iki. Yani altı mı? Aa, K'sı da altı oldu. Süper. Soru zaten benden onları istiyor. Bakın izleyin. İkinci seviye suyun çıktığı maksimum yükseklik. İkinci seviye suyun çıktığı maksimum yükseklik K'dır işte. En büyük en küçük değer K değil mi? Birinci seviye suyun çıktığı maksimum yükseklikten yani altı üçten ne kadar fazladır diyor. Şaka gibi. altı üçten ne kadar fazladır? Hocam üç fazladır. Soru bitmiştir. Tamam. Her ikisinde de önce R'leri buldum. Niye R'leri buluyorum? Maksat K'yı bulmak için. K arkadaşlar bir parabolde bu en büyük değere biz K diyoruz.
Tabii K'yı bulmak için önce bir R'yi bulmamız lazım. Her iki denklemde R'leri buldum. Yerine yazdım. K'ları buldum. Aradaki farkı istiyor. Soru bitmiştir. Vay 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 vay. Soru ne diyor? Ee, şuraya bir parabolümüz varmış arkadaşlar. Şuraya bir parabolümüz varmış. Diyor ki A noktasında harekete başlayan şu A noktası. Tamam, A noktasını bulalım. Yani bu parabolün, yani y eşittir eksi x kare artı altının x eksenini kestiği noktaları bulmak için biz y'ye ne yazıyorduk? sıfır yazıyorduk. O zaman x kare altıdan. Vallahi hocam x kök altıdır. Evet doğru. X kök altı. Şurası da eksi kök altı. Tamam hocam. Kök altıyı şurada yerine yazınca gittiği yeri bana bulur musunuz? Tabii ki bulurum. X yerine şurada kök altı yazar mısınız? X yerine kök altı yazın. Kök altının karesi altı. Önde eksimiz var. Yani f e, kök altı istiyorum ha. Eksi kök altının karesi altı artı dokuzdan sonuç kaç çıktı? üç çıktı. Hmm, demek şu gittiği yer arkadaşlar üçmüş. O zaman şu yüksekliğimiz e, kat ettiği mesafe üçtür. Tamam. Şimdi, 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 şimdi. Evet, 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 evet. Güzel. Tin, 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 tin. Şurayı bana bulabilir misiniz? Ha, şurayı. Yani şu noktanın K noktası dersem, şu kırmızı parabolde, yani şunda gittiği yer üç ise bana bunu üçe eşitler misiniz? Yani y eşittir eksi x kare artı altıyı üçe eşitler misiniz? Karşıya attım. Bunu bu tarafa attım. Yani x kare üçten a x üç ya kök üç ya da eksi kök üç. Güzel. Şu k'yı silsem. Yerine kök üç desem bir sorun olur mu? Hocam ne sorun olacak? A, A. Biraz daha belirgin ve büyük yazayım. A kök üç. O zaman şu gittiği yol üç ise şu mesafeyi bana bulabilir misiniz? E hocam dalga mı geçiyorsun işte şu aradaki mesafe. Yani kök altı eksi kök üç. Güzel. Onu da buldum. Şimdi kök üçün şu üstteki yani mavi olan aşurada gittiği yer x yerine kök üç yazın altı. Hmm, aşurası da arkadaşlar altı. Güzel. Ee, şurası üç, şurası altı ise şu mesafede yine üç birimdir, bilginiz olsun. Tamam. Hiç sorun yok. Kök üçün gittiği yer altı idi. Şimdi arkadaşlar e, gidilen benden e, yolların toplam uzunluğunu istiyor. Şimdi gençler izleyin, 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 izleyin. Şimdi bu yolları alayım.
Sağ tarafta düzgün bir şekilde ifade etmeye çalışayım. bir. Bizim bu A B yolumuz var. Yani şuradan bahsediyor. A, A. Şurası A, A şurası da B. Doğru mudur? Evet hocam, doğrudur. Ne kadar mesafesi? üç. Sonra B C. B'den C'ye gelmiştik. Eğri biraz oldu ama kusura bakmayın. Burasında kök altı eksi kök üç birim olduğunu biliyorum. Sonra C'den D'ye çıktık. Şu mesafenin üç birim olduğunu çok iyi biliyorum. Al sana üç. Sonra D'den E'ye geleceğim. E tamam da şu mesafe kaç birim? Kök üç. E, bu gittiği yerde kök üç. Yani kısaca iki kök üç. Sonra bir aşağı indik. Yani üç. Hani şurası üç ya. Şurası da üç. Sonra da e, içeriye hafiften yarım kıvırdık. Evet, şu noktaya gelecek ya, G noktasına. O da kök üç. Sonra diyor ki toplam gidilen yol ne kadardır? Hadi toplayalım. Hadi. Ee, üç burada var. üç burada var. üç burada var. Bir defa dokuzumuz çantada keklik. Artı. Ee, tin, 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 tin. Şurada bir iki kök üç var. Kök üç daha. üç kök üç. Evet, üç kök üç. üç kök üçten kök üç çıktı. iki kök üç. Tamam. Bir de arkadaşlar son hamlem, son hamlem, son hamlem. Ben burada bir tane kök altı gördüm. Dikkat ettiniz mi? Başka kök altı var mı? Başka kök altı yok. O zaman artı kök altı. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? iki kök üç artı kök altı. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl bir soru arkadaşlar? Hızlı bir şekilde özet geçiyorum. Yani sileyim, ne yaptığımı hızlı bir şekilde size bir anlatayım. Çünkü çok şahane, çok güzel bir soru arkadaşlar. Cevabın Bursa olduğunu biliyorum. Cevabımız da A Bursa dedim. Şimdi önce şu kırmızı parabolün, yani şundan bahsediyorum. Şu eksenleri kestiği noktaları bana bulabilir misiniz? Tabii ki bulabilirim. Eşittir sıfır dediniz. Ee, x buradan kök altı çıktı. Al sana kök altı ya da eksi kök altı. Tamam. Kök altının şu mavi, yani şu parabolda gittiği yeri bulur musunuz? X yerine kök altı yazarsam bulurum kardeşim. üç. Aa, şu gittiği yer arkadaşlar üç mü? Evet. O zaman şurası üç birim. Tamam. Şu kırmızının ne üçe gitmiş acaba? A, bu kırmızı, yani şunu bana bir üçe eşitler misiniz? E, hocam şaka mısın? X kök üç çıkar. Ya da Eksi kök üç çıkar. E tamam. O zaman ben diyorum ki bana şu mesafeyi bulur musunuz? E tabii ki burası kök altı, burası kök üç. O zaman şurası kök altı eksi kök üç olur. Tamam, şu kök üçün şu mavide gittiği yer. Şurada x yerine kök üç yazar mısınız hocam? altı. Tamam da burası üç birim, şurası altı birim. O zaman şurasında yine üç birim olduğu belli mi şu yükseltinin? Yani şuradan bahsediyorum. Evet. Sonra buradan buraya gelmiş. E tamam, dalga mı geçiyorsun hocam? Bu iki kök üç. Evet, şu uzunluk iki kök üç. Bakın iki kök üç. Sonra aşağı inmiş. E üç. Sonra bir sola kaymış. E kök üç. Hepsinin toplamını istiyor. Tamam. Şimdi diyor ki hangi aralıkta şu sağlanır diyor. Tamam. Şimdi şu en sağdan başladım. Yani iki ile üç aralığında. Nerede o iki ile üç arası? Ah, oradan başladım. iki ile üç arasında h görüyorsunuz sıfırdan büyüktür. Yani h pozitif. Şu mavisi olan f sıfırdan büyüktür. Şu yeşil olan da g, o da arkadaşlar negatiftir. Yani sıfırdan küçüktür. Ama hangi aralıkta? Dikkat edin, iki ile üç aralığında. Tamam. Yani bakalım. Ya ondan sonra arkadaşlar sıfır ile iki aralığına bakacağım. Sonra eksi iki ile sıfır aralığına bakacağım. Aralık aralık gideceğiz. Hangisi sağlıyorsa cevap odur. Şimdi H'tan F e, pozitif mi? H ile F pozitif. E, G negatif, A negatif, F pozitif. Aa, sağladı. Vallahi sağladı. O zaman sağladıysa cevap Denizli, soru bitmiştir. Bu kadar. Hocam sağlamasaydı. Tamam, sağlamadı diyelim. Ah, tamam sağladı ama ha, bakın sağladı. Soruyu çözdüm. Hocam mesela ondan sonra kardeşim sıfır ile iki arası. Ah, sıfır ile iki arası. sıfır iki aralığında ee, şu üstteki kim? Üstteki e, fx. Yani f e, sıfırdan büyüktür. Yani pozitif. H negatiftir. Ee, diğer de G negatiftir. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Ama sıfır ile iki arasında bak bir tek F pozitif, diğerleri negatif. F pozitif, diğerleri negatif. F pozitif, diğerleri negatif. Üstteki sağladı ama alttaki sağlamıyor. Bakın sağlamıyor. Olmadı yani. iki ve üç arası sağlamıştı. Bilginiz olsun. Cevap Denizli.
Aşağıdaki tabloda üç farklı markaya ait buzdolabının alış ve satış fiyatları verilmiş. Gençler karları bulalım. Ah. Kar demek satıştan alışı çıkarmayacak mısınız? iki x kareden x kare çıktı. X kare. yedi x'ten üç x çıktı. dört x. on ikiden yedi çıktı. beş. Bu bunun karı. Bunun karı nedir? üç x kareden eksi x kare çıktı. dört x kare. Eksi iki x'ten on x çıktı. Eksi on iki x. on birden eksi on bir çıktı. Ar-, şey, eksi bir çıktı. Artı on iki. Ve geldik son, e, karımıza. Şurası üç x kare. Çünkü satıştan alışı çıkacağız. on bir x'ten eksi, e, x çıktı. on iki x. otuzdan dokuz çıktı. yirmi bir. Soru benden kar miktarlarını A B C cinsinden vermiş ve diyor ki bana A B C'yi sıralayınız. Gençler R'yi bulacağız. Bulduğumuz R'yi yerine yapıştıracağız. Bitti bu. Hadi R'yi bulalım. Eksi B bölü iki A'dan eksi iki. Şu eksi ikiyi A şurada yerine yazar mısınız? Tabii ki yerine yazarım. Eksi ikinin karesi dört. Hı hı. Tamam, A markasından bahsediyorum. Eksi ikinin karesi dört. Eksi sekiz artı beş. Sonuç kaç çıktı arkadaşlar? Sonuç bir çıktı. Geldik B markasına. R'sini bulalım. Eksi B bölü iki A'dan, yani on iki bölü sekizden, e, on iki bölü sekiz, on iki bölü sekiz, üç bölü iki mi? <laughs> üç bölü iki A burada yerine yazalım. Hocam yazalım, sorun değil. E, dört çarpı üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört. on iki çarpı üç bölü iki artı on iki. E, dört dördü götürdü. ikiyi ikiye böldüm. Şurada arkadaşlar ne kaldı? altı mı kaldı? Evet, evet, evet. Şurası eksi on sekiz. Ee, on ikiden topladım. Eksi altı. Burada dokuzumuz var. üç. Aa, üç çıktı. Daha büyük bir değer çıktı. Geldik en sondaki R'yi bulalım. Eksi B bölü iki A'dan eksi iki mi çıktı? Eksi ikiyi yerine yazalım. Eksi ikinin karesi dört. üçten çarptım on iki mi? Eksi yirmi dört artı yirmi bir. Tamam. Ee, şu ikisinin toplamı eksi on iki, e, dokuz. Aa, bu en büyük. En büyük C. Evet, en büyük C. Hani bu bulduğumuz C diye en son hamleyi dedim ya altına yapayım. Ah. Sonra B, az sonra da A işte. Bitti. Tamam. Şimdi diyor ki bu verilenlerden bunun e, taranmış kısmı aşağıdakilerden hangisidir? Soru bu. Gençler, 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 gençler. Şu parabolümüz.
Şu parabolümüz şu değil mi kardeşim? Evet. Hani üçten geçen, burası da sıfır olan. Evet. Şu parabolümüz o nasıl bir şeydir? Ee, şöyle bir şey, şöyle bir şey, şöyle bir şey. Ee, evet, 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 evet. dörtten geçecek. Kollar aşağı doğru ve ikiden geçen. Ah, parabolümüz bu. Şurası iki, şurası da eksi iki. Şimdi ilk parabolde y büyük eşittir dediğine göre üst tarafı karalanacak. Evet, yani şunun üst tarafı. E, bu da e, bunun da üst tarafı karalanacak. Tamam, bir sen bir sen bir sen anlayamadım. Evet, bu da büyük eşitim diyor. Şimdi bu parabolün üst tarafı, ah, üst tarafı, şu parabolün de üst tarafı. İkisinin ortak çözüm kümesi, kusura bakmayın burası yani. Ah. Evet. İkisinin de üst tarafı işte. Ah. Tamam. Ah. E hocam atladığımız küçük bir yer daha var. Ah şu. Y sıfırdan küçük eşit. Aa, negatifler. Yani, <laughs> yani, yani, yani siliyorum. Siliyorum. Yani, e hocam yani, ah, Y negatifse, ah, şuradan bahsediyorum. Bitti bu. Tamam. Bakın şu siyah parabolün üst tarafı, şu mavi parabolün üst tarafı ve y küçüktür sıfır, yani x eksenin altında kalacak. E tam işte buradan bahsediyor. Bunun olduğu şık hangisi? Hangisi? Ah. Soru bitmiştir. Yani Adana. Tamam. Güzel bir soru. A, B, C pozitif tam sayılarmış. Tamam. Arkadaşlar köklerini bulun desem. X bir sıfır çıkar. X bir bir çıkar. Bir de x iki çıkar. Ama belki bunlardan bir tanesi çift katlı köktür. Belki bazıları tek katlı köktür, bilmiyorum. Adam çözüm kümesine bir iki demiş. Aa, yani çözüm kümesinde sıfırı adam yerine koymamış. Ve ben sıfırdan küçüğüm dediğine göre demek ki bir ile iki arası eşlik de yok zaten. A, A, A. Çözüm kümesi arkadaşlar adam kendisi diyor. Bakın diyor ki bir ile iki arası diyor. O zaman bir ile iki arası negatif. Diğer yerler pozitif. Evet. Aa, sıfırda. Çünkü bakın ben sıfırdan küçüğüm diyor. Bakın sıfırda işaret değiştirmemiş. Aa, demek ki sıfır çift katlı köktür. Niye çift katlı köktür? Çünkü üstündeki A çifttir. O zaman B ve C kusura bakmayın bunlar tektir. Bakın işaret değişmiş. Görüyor musunuz? O zaman bunlar da teke tektir. E tamam, soru bitti. A'nın çift, B ve C'nin tek olduğunu çok iyi biliyorum. Tamam. E hocam biliyorsan o zaman çöz. E hadi çözelim. Diyor ki e, A'nın çift, B ve C'nin tek olduğunu çok iyi biliyorum. Evet.
Ee, çiftle tekin toplamı tektir. yüzde yüz doğru. B artı C. Dur dur dur. B artı C. Tekten tekin toplamı çifttir. Doğru. A B C toplamı tektir demiş. Dur. A çift, B tek, C tek değil, değil miydi kardeşim? Üçün toplamı tek midir? Hayır, çifttir. Yanlış. Hangileri doğrudur? bir ve iki doğrudur. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam.